Hala senin öksüzlüğün gelip oturur. En olmaz bir yanıma. Sensiz üşüdüm dehlizlerinde zamanın. Gülen yüzlerin ruhları mahkum. Sen heybetini dağlara bıraktın. Sıcaklığını çöllere. Gidişini sakladım bir hurma çekirdeğinde. Vuslatları alıp gittin bir başına. Sarı takvimleri bana bıraktın. Fiyatları değiştirdim zamanın aynalarında. Kum saatlerine bakarak bekledim gelişini. Heyhatlara gömüldüm. Hangi gecenin sabahında bulurum ben seni? Günde beş defa yıldızı savaşa çıkartır kelimelerim. On dört asırlık uzaklıktan geliyorum kapına. Suskunluğum, susuzluğum bu yüzden. Bu yüzden sensizliğimde gurbetlerim diller şairiyim. Senden sonra aşkın gözünü kör etti insanlık. Bizlere amalık miras kaldı ceplerimizden. Kör bir yılan serde bin yıldan beri yolunu bekler. Benim de beklediğim bu duraktan yolun geçer mi senin? Gülüşün kadar sıcak bir kokuna hasret çekerim. Senden sonra güllerini kalamadılar. Gönlümün gözyaşları çoğaldı mısralarda. Yetim kalmak ve öksüz olmak manasını yitirdi zamanla. Oysa bütün yetimlikler bir aklın tam manasıydı. Hiç alışamayanların dilinde. Hendekli karnına bağladığım taşlar seni almadan her nefes alıp vermemde gelip boğazıma düğümlenir şimdi. Senin için canından geçenler de kimdi? Üç bin meleğin etrafını pervane yapan, yoksa Allah'ın yerdeki kudret eli miydi? Benim de payıma hala bir keşke düşer. Senin için hala canından geçenler aklıma düşer. Senin için tahtını küsenler, yardan geçenler, senin için korkmadan atın izini sürenler var. Hala gelmeni bekleyenlerin sabrımdan kadar. Kalemi üveysi bir ayaklarından senin yolunu bulmak için iz süren delikanlılar. Çağların ötesinden, taşların dibinden, İzleri kaybolan yedilerin şehrinden, binler selam yollamakta sana sevgili. Hira'da kurşuni bir ses akar sayfalara. Hira'da sakladığın o sır, güneşten daha aşikar oysa. Sana benzemek için birbiriyle yarıştı bütün günleri dünyanın. Kaderi bir işaretiyle ikiye böldü Ahmedi Nazar. Gül bahçesinin sultanı ey gül yar. Senden sevilen çiçeğin adı gül konulmadı. Efendisinden kaçan köleler çoğaldı. Koyunu kurda kaptırdı çobanlar. Yorgun zamanlara hasretini hasretlerimiz. Bir tek sen olma sevdamdır yağmurlaması. Bir tek sen olunca manalar yüklenir firaka. Hala senin yetimliğin düşer payıma. Hala senin öksüzlüğün gelip oturur. En olmaz bir yanıma. Tahammül yok dedim o sevdanın. O yüzden sonra uzaklıktan kaçıp geliyorum kapına. Sevdalar zaman mekan tanımaz. Ve en zaman mekan aşmaz sevgilim. Ben senin gelişinin dilencisiyim.